Bu çay Rize çayı. Bir de bunlardan vereceğiz. Çocuklara, çocuklara. Bu seçim kızgınlıkla hareket edilebilecek bir seçim değildir. Artık kaybedecek çok şeyimiz var. Bu bayrak hepimizin bayrağı.
Bir sesle duyuluyor. Bu vatan bizim, bu toprak bizim, bu bayrak bizim, bu yürek bizim.
Evet, Recep Tayyip Erdoğan. Evet.
Muharrem İnce.
Devletimizin, zatallerinizin sayesinde efendim. Sağ olun. Sağ olun efendim.
Sizin hayatınızda sadece mum vardı, mum. Gaz lambası vardı, gaz lambası.
Ne dedik? Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe Türkiye'nin bütün sorunlarını çözeceğiz.
Görüldüğü gibi deniz kumu değil ha. Mıcırıyla, çimentosuyla, demirleriyle dört dörtlük adımları atıyoruz.
Ha o kalırsa bu elimdeki kuru soğan olacak yüz lira. Şu an bile buncağızın kilosu otuz lira. Soğan bu yahu, soğan, soğan, soğan. Utanmıyorlar. Yiğidi muhtaç ettiler kuru soğana.
Olanlar hep oldu. Evet başkanım. Bunlar kader planının içerisinde olan şeyler. Tarihi felaketin üstesinden gelmeye çalışırken yalan haberler ve çarpıtmalarla insanımızı birbirine düşürmeye niyetlenenleri yakından takip ediyoruz. Günü geldiğinde tuttuğumuz defteri de açacağız.
Ablam içeride, eniştem içeride, amcamın torunu, amcamın oğlu, iki torunum, bir oğlum, bir gelinim içeride. AFAD nerede? Devlet nerede?
Deprem bölgesinde en çok dile getirilen sorulardan biriydi bu. AFAD nerede?
Sadece bir koli su istedim. Benim evde çocuklarım var dedim. Su yardımı diyor, artık yardım yapılmıyor diyor. Kendi başın çaresine bakabilirsin diyor. Bitti artık yardımlar diyor. Param yok diyor. Bir de gülüyor. Parmağında yüksük var. Niye bozdurup da kendi ihtiyacını almıyorsun diyor ya.
Kim dedi bunu?
Aha şu baştaki oğlan. Gelsin buraya. Gelsin yüzünü göstersin.
Bir Allah'ın kulu yok. Karın altında. Evimiz yok, bir şeyimiz yok. Burada bizim ne şekil geldi?
Bazı haysiyetsiz, namussuz kişiler kampanya yaparak Hatay'da biz asker göremedik, biz jandarma göremedik, polis göremedik gibi yalan yanlış iftiralar atıyorlar.
Defol! İngiliz uşağı! Defol!
Ya, ya yürü.
Sen yürü git!
Çok bu da doğru. Yüzde yüz katılıyorum. Gerçekten böyle, yani e, bu bir azınlık azınlık hali, yani bu bir azınlığa e, ait bir şey. E, bu, bu hastalık, çok doğru söylüyor Zafer. Bu hastalık, bu patoloji.
Çok teşekkür ederim. Hiç meraklanmayın, bütün taşlar yerine oturacak.
Ne dedik? Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe Türkiye'nin bütün sorunlarını çözeceğiz.
Hoş geldiniz. Selamünaleyküm.
İstanbul Sözleşmesi'nden burada özel üretilmiş zehir diye bahsediyorsunuz.
Yapmış olduğumuz istişarelerin neticesiyle de uyumlu olarak iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçiminde Cumhur İttifakı adayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleme kararı aldı.
doksanlı yılların kanlı örgütü yüzlerce vatandaşı boğazını keserek ya da arkasından baltayla saldırarak öldürdü. Öldürdükleri arasında Hizbullah örgütüne savaş açan Emniyet Müdürü Gaffar Okkan da vardı. Yenilenen sayfada sadece Genel Başkan Yardımcıları Abdurrahman Cens'le Şehit Emniyet Müdürü Ali Gaffar Okkan'la ilgili attığı tweette Gaffar Okkan P K K'ya hizmet etti diyerek şimşekleri üzerine çeken Hamdullah Tasalı yer aldı.
Bir kadın milletvekilimize bu ana muhalefetin geçmişteki temsilcisi durumunda olanlar ne demişti? Bu kadına haddini bildirin demişti. Ne demek bu ya?
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bu seçimde desteklenmesi yönünde görüşümüzü oluşturduk.
İzler bırakmış olan Deniz Baykal son yolculuğuna uğurlanıyor. Fatih Cumhurbaşkanı Erdoğan, Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'nin yanında saf tuttu. Hemen diğer yanında Meclis Başkanı'nı görüyorsunuz.
Bizi bu duruma düşürenler hakkımı helal etmiyorum.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Şu yirmi dördünü hayırlısıyla bir atlatalım. yirmi dördünde siz bu kardeşinize yetkiyi verin. Ha, ondan sonra bu faizle şunla bununla nasıl uğraşılır göreceğiz.